Kendi algısına göre Kur'an-ı Kerim'i alıp bir şey anlamaya çalışırsa 72 tane parçaya bölünür. O inen ayetten benim peygamberim ne anlamış? Mekke'de neyi uygulamış? Medine'de neyi uygulamış? Konstantiniye'ye gönderdiği sahabelerine neyi uygulatmış? Bu pratiği anladığımız zaman küfürün merkezi olan Konstantiniye İstanbul nasıl oldu? Sasani Devleti'nin merkezi İslam ile nasıl şereflendi? Altın Ordu Devleti'nin başkanı Berke Han nasıl İslam'la müşerref oldu? Ahmet Yesevi ne ekti de bugün ülkemizde 1 milyondan fazla eğitimci var. Evet. Hem ilkokulda hem ortaokulda hem lisede. Yaklaşık 180-190 bine yakın akademisyen var. Bu kadar eğitimin ve bilginin aktığı bir yerde ne eksik oluyor ki bir Yunus Emre etmiyor mesela. Hadi işte geçen hafta Yunus Emre ile beraber Hazreti Mevlana'dan da çok bahsettiğimiz bir Şeb-i Arus haftası geçti. Bunlar ne yaptılar da aradan geçen yüzlerce yıla rağmen geride bıraktığı metinlerle insanların gönüllerine dokunabiliyorlar. Peygamberimizin ilk dönemden beri yaptığı gerçeklik önümüze çıkıyor. Mekkeli müşriklere önce eminliğini ispatladı, sonra müminliğini sergiledi. 13 yıl Mekke döneminde ne yaptıysa 10 yıllık Medine döneminde onu uyguladı. Peygamberimizi anlatan ayetlerde o yüzden en çok şunu görüyoruz. Estağfirullah, inneke le'ala hulukin azim. Sen yüce bir ahlak üzerinesin. Allah kendini Rabbül Alemin diye tanıtıyor. Bütün insanların Rabbi olarak tanıtıyor. Enbiya suresinde de peygamberini rahmeten lil alemin olarak tanıtıyor. Peygamberimizin bu vizyonunu ne kadar sergileyebilirsek kendi nefsimizi de, neslimizi de, coğrafyamızı da öyle kazanabiliriz.
Mehmet Ali Bulut Bey'le devam edelim.